Lütfen arkadaşlar.
Babam dünya olup annemin etrafına dört dönünce annem güneş gibi parlar, bizim evde hep yaz mevsimi yaşanır.
Ses kontrol ses. Cihaz kontrol ses. Ses.
Tören programını arz ediyor. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması.
Covid on dokuz küresel salgınıyla birlikte uzun zamandır aramıza giren mesafeleri ortadan kaldırmaya başladığımız şu günlerde eğitimin ne kadar kıymetli bir ihtiyaç olduğunun bir kez daha farkına var, varmış olduk. Bu şehrimizde yüz kırk altı bin beş yüz öğrencimiz ve on bir bin beş yüz öğretmenimizin bin iki yüz elli iki okulumuzda sekiz bin sekiz yüz altmış dört derslikte bugün itibariyle eğitim öğretime başlıyoruz. Sağlık Bakanlığımızın sağlığımız için almış olduğu tedbirleri ve kurallara uyarak okullarımızın bir daha kapanmayacağı bir dönem umut ediyoruz. Bakanlığımızın da ortaya koyduğu iki bin yirmi üç hedefleri ve iki bin elli üç iki bin yetmiş bir vizyonuyla buluşturacak olan temel unsur yine eğitimdir. Her daim uyacak, okullarımızın açık kalması için çabalayacaksınız.
Bilgi dolu, okur yazar her Türk oğlu, yükselmenin budur yolu. Biz okullu çocuklarız, hem çalışır hem oynarız. Kağıt, kalem, kitap, defter, bizi bunlar adam eder. Öğretmeni candan dinler, öğreniriz pek çok şeyler. Biz okullu çocuklarız, hem çalışır hem oynarız.
Sana diyor, yediriyorsun ya. Ama ben kenardan kenardan yediriyorum minik kuşuma. Bak böyle. Minik kuş bu mu? Hanım yedirme, ders bitince devam et. Hem dokuz yaşındaki çocuğu niye yediriyorsun? Bırak kendi yesin. Öyle söyleme. Çocuğumun psikolojisini bozacaksın. Bunun mu psikolojisi bozulacak? Asıl bu bizim psikolojimiz bozulacak. Sülalece ders dinliyoruz anlasın diye. Öğretmen ekran başında, biz burada taklalar atıyoruz. Bizim oğlanda ise tık yok. Değil mi?
Okul yolu, okul yolu çalı olsa yalın koşar insan olan. Parçalanmış ayağıyla dağlar aşar insan olan.
Biz de tüm birinci sınıf öğrencilerimize okulumuza hoş geldin diyoruz.
Evet arkadaşlar, eğitim öğretim yılını açıyoruz. Hayırlı olsun.
Ahmet abi seslensenize ya. Ahmet abi. Abi gel gel. Girmiyorlar, girmiyorlar.
Hadi yavrum, hadi.
Yavaş koşma.